Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir lake beyaz süpürgelik uygulamamız var. Bu videomuzda iki ayrı çeşit modeli göreceksiniz. Birinde daha önceden parkesi döşenmiş modelimiz var. Onu göreceksiniz. Bir de bunlar düz modeli, diğeri B on modeli. Arkadaşlar bu videomuzda çok böyle lake süpürgelik on santim on iki santim süpürgelikler bilgisi vermiştim ama buradaki parkelerimiz beş yıl önce döşenmiş. beş yıl önce döşedikleri için kenarlarda çok boşluklar bırakmışlar. Hatta bu kenar duvarda bayağı bir boşluk bırakmışlar, üç santime yakın. Bu süpürgeliğimiz dik olduğu için o boşluğu kapatma şansı yok. Onun için ne yaptık biz de? Bakın burada gördüğünüz gibi o boşluğu biz tabi ev sahibi bilgi de vermedi. Böyle bir o da bilmediği için, teknik bilgisi olmadığı için parke de temin edemedik. Parkemiz olmadığı için ekstradan buraya kenardan sökmüş olduğumuz süpürgeliği kesip o boşluğa yerleştirdik. Yani en azından böyle bir olasılık düşündük. Sonra süpürgeliğimizi monte ettik. Güzel oldu. Yine de kapattık. Bakın burası kapanmıyor. Şimdi süpürgeliği oraya monte edeceğiz. Bayağı bir boşluk var. İki parmak giriyor böyle. Normalde bir parmağa yakın olanı hemen hemen kapatıyoruz. Şöyle yapayım. Askı olmaz. Geniş olduğu için olmaz. Artık herkes istiyor böyle bu lake süpürgeliklerinden yaptırmak istiyor. Ama parkesi on yıl önce döşenmiş, beş yıl önce döşenmiş. Onun için süpürgelikler dik olmuyor veya da çok açık kalıyor. Altına çekomastik yapıyoruz ama fazla çekomastik de bozuyor süpürgeliği. Onun için bu tür olasılıkları, bu tür teknikleri bilin istedim. Bunun için ayrıntılı böyle bir video yapmak istedim arkadaşlar. Bu yani süpürgelikten hariç böyle bu detaylara değinmek istedim. Bu süpürgeliğimiz, bu B on modelimiz bu tür çıta olan yerlere, duvardaki bakın o çıta olan yerlere çok güzel yakışıyor. on numara oluyor yani, bunu tavsiye ederim. B on modeli bu süpürgeliğimizin adı. Siz de böyle bir şey yaptırmak isterseniz bu tür ayrıntıları göz önüne alın. Şimdiden iyi seyirler, teşekkürler. Yorum yapmayı, beğenmeyi, bir de paylaşmayı unutmayalım lütfen. Desteklerinizi bekliyoruz. Hayırlı günler.